Ama gidip gelmedi. Daha sonra beyaz bir güvercin gönderdi. Ve kısa sürede güvercin ağzında bir zeytin dalıyla döndü. Etraf huzur içinde olduğu, sükunet olduğunu belirtmeye çalıştı. Bugün artık o gönderilen karga gibi vurdum duymaz olmak veyahut at gözlüğü kullanıp etrafta konuşulan, yazılan, söylenen sözleri duymamazlıktan gelmek veyahut üç maymunu oynamak ortadan kalkması lazım. Kimse inkar edemez ki bu topraklarda acılar yaşanmadı. Kimse söyleyemez ki on binlerce aileler evlatlarını, annelerini, babalarını, kardeşlerini kaybetmedi. Kimse diyemez ki bu topraklar, özellikle Anadolu toprakları kana doymadı. Bütün bunlar bu ülkede yaşandı. Acılar yaşandı. Şimdi ortada bir ceset var ve aşırı kokmaya başladı. Ve herkes bu kokudan rahatsız. İki toplum yan yana gelmesi lazım. Ne şekilde dua edecekse etsin, ancak bu ceset çürümeden, kurtlanmaya başlanmadan gömülmesi lazım. Ve Sayın Başbakanımız